Bugün Rockstar'ın yasakladığı G T A Underground modunu oynayacağız ve inceleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Hype'lamak istiyorsanız da hype'lamayı unutmayın. Şimdi girelim. Yeni oyun diyelim. İşte bak gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi G T A Underground. Bunu Rockstar yasaklamış. Bakalım neyini yasaklamış, bir inceleyelim ya. Evet, açıldı, elli bin dolar geldi cebimize para. Bu arada bu bunu arkadaşlar eski bilgisayarımda buldum bu modu. İnternetten de baktım, Rockstar bunu da yasaklamış. E ne yapacağım bu Rockstar şimdi? Ne yapalım biz şimdi? Her şeyi yasaklıyor adamlar. Hatta bununla ilgili video yapacağım arkadaşlar. Rockstar'ın yasakladığı modlar diye göreceksiniz. Haritaya bakalım bakalım. Bu modda arkadaşlar G T A Vice City'nin haritası var. G T A üçün haritası var. Bully, Bully gibi oyunların haritaları var. Manhunt gibi herhalde oyunların da haritaları var diye biliyorum. Bak burada değişik değişik yerler var. Burada da bir değişik bir şehir var. Şu Bully diye biliyorum. Şu şehir Bully diye biliyorum. Bully'nin şeyi bile var. Haritası bile var. Bunları birleştirmişler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Vice City falan. Şöyle uzaktan şöyle bakacak olsak baya yavaş yükleniyorlar. Şimdi nasıl gideceğiz? Şu F on altı ile gideceğiz herhalde. Şöyle zıplayalım. Zıplasana C J. Heh. Hop şöyle zıplayalım. Ölmeyecek karakter çünkü F P S modu yükledim. F P S altmış F P S modu yükledim. Ölüyor oradan. Cart diye gidiyor, geberiyor. Orada radyolarda falan değişiklik var. Radyo off diyelim. ikiye basınca şey oluyor. Ben bunun kullanmasını unuttum ya. beşe basınca mı uçuyordu bu? Ses de hayvan gibi geliyor ha. Bunun sesini kısacağım. ikiye bas... Yok iki. sekize basınca uçuyordu herhalde bu. Evet evet sekize basınca arkadaşlar şey oluyor. Numlock, numlock tuşlarından sekize basın. Eskiden yapamazdım ha. Evet şimdi Vice City'ye gideceğiz arkadaşlar. Vay be, G T A San Andreas'tan Vice City'ye uçakla gidiyoruz. <laughs> Şu uçağın bir sesini bir kısayım. Şimdi biraz kıstım. Vice City'nin yerini işaretleyelim. Vice City'ye doğru gidelim. Bu arada radyo değişti ha. Aa, yoksa G T A Vice City'nin radyoları var mı? Flash F M var. Vallahi şarkılar çalıyor ha. Güzel. Ben bir Tommy'nin malikasını, malikanesini merak ettim ya. C J olarak Tommy'nin malikanesini gideceğiz, gidiyoruz arkadaşlar şu an. Evler falan satın alabiliyoruz ha. Nasıl ineceğiz şimdi arkadaşlar? Aman şi-, binaya çarpmayalım. Şöyle atlasak gebermeyiz ya, gebermeyiz, gebermeyiz. Azıcık canımız azaldı. Tamam, mekana geldik. Reis Tommy neredesin? Tommy! Tommy nerelere gitti? Burayı alamıyorsun diyor. Diaz'ın evi. Nasıl Diaz'ın evi oluyor burası? Diaz ölmedi mi ya? Oyun San Andreas doksan ikide geçiyor. Vallahi arkadaşlar Diaz'ın evi falan dedi. Diaz mı var yoksa içeride? Diaz'ı vuralım ya, Tommy yorulmasın. Gel lan buraya Diaz. Giremiyoruz eve. Bu arada Vice City'nin polisleri de var.
Yani halk var arkadaşlar. Vice City'ye gittiğiniz zaman Vice City'deki halk oluyor. G T A üçe gittiğiniz zaman G T A üçteki halk oluyor. Yani G T A'ları birleştirmişler. Bir de farklı G T A oyunları da var. Bully gibi. Manhunt var mıydı bilmiyorum onun açısını. Onu hiç oynamadığım için bilmiyorum. Uçakla ne güzel park etmiş orayı. <laughs> Çete savaşı yapabiliyor muyuz ya? Ben onu merak ettim. Bir de şeyi merak ettim. Marketlere gidebiliyor muyuz? Markette diyeceğim şu çekişçi dayı var. Ha, şeyli giriyoruz. Tamam. Ayrı bir şey. San Andreas stiliyle giriyoruz. Selamünaleyküm. Bu stili hiç sevmiyorum ben ya. Special. Ver bakayım reis. O ne la? Ha. Sis bombası. Ben buna mı verdim para? Allah'ın elini. Aa dayı yapma. Elini öpeyim dayı yapma. Adam çift silahıyla gebertiyordu bize. Vice'nin arabaları var arkadaşlar. Bir Malibu'ya gidelim ha. Burada da radyoları da dinleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Radyolarda neler var? Bu kim lan? Radyoyu bu kim diyorum? Paradise. Değişik değişik radyolar var ha. Emotion vardı zaten. Sesten anlıyorsak. Aha, Fever. Oo, Michael Jackson çalıyor. Vay, en sevdiğim. Ama telifli maalesef. Burayı alamazsın diyor. İçeri de girmem lazım benim ya. Malibu kulübe böyle giriyoruz arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hep Tommy ile şey derdik, girerdik. Merhaba ablam. Oynayabiliyoruz galiba. Ha, burada aynı San Andreas stiliyle oynuyoruz arkadaşlar. Baya güzel ya. <laughs> Biraz oynayalım ya. Great timing, senkronize. Master, great timing. Kaybettin. Çık ya, sıkıldım ben ya arkadaşlar. Benim aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Lan silahım yok. O zaman sis bombası. <laughs> Geliyor baba, aynı güvenlikler geliyor. Çık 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 dışarı çık dışarı çık. Yıldızlar da aynı arkadaşlar. Baya her tarafını yapmış daha. Bir de var ya görev yapsak. <laughs> Tam olur ha. Görevleri var mı yok mu bilmiyorum. Selamünaleyküm pizzacı kardeş. Al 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 al. Müşteri yok la burada da. Ocean Oteline doğru gidelim arkadaşlar. Okyanus manzarası oteli mi Türkçesine? Oraya gidelim. Yanıyorum arkadaşlar.
Yanıyorsun Fuat abi.
Aha, satın alabiliyoruz. Bizim Tommy'nin Tommy'nin takıldığı mekana. Satın alalım la. Otel suyu da aldık. Bir içine bakalım ya reisin. Tommy'yi buluruz belki.
Yok amına.
Vay be, C J ile Tommy'nin yaşadığı yere geleceğim hiç aklıma gelmezdi ha. Hatta oyunu kaydediyoruz ha. Kaydedelim hatta. İlkine kaydet. Bir de Liberty City'ye gidelim arkadaşlar. Bizim G T A üç ana karakterin olduğu şehre de bir uğrayalım. Da nasıl uğrayacağız? Onu bir düşüneyim arkadaşlar.
Five minutes later.
Ana motor var lan. Ve arkadaşlar Liberty City'ye geldik. Yani bizim Kulat Reis'in takıldığı mekanlara geldik. Aynı şekilde radyoların hepsi de var. Baya baya Rise F M falan var.
Şimdi bizim Kulat Reis'in mekanına doğru gidelim ya. Dayı siz ne yapıyorsunuz ya? Adamlar yukarı çıkmış ha. Hop geldik valla. on beş bin dolara. Aldım mı yetti. Evin içine bakalım ya. Evin içini merak ediyorum Kulat'ın ya. Garaj aynı. Bir evin içine girelim ya. Nasıl evin içi? Oğlum Kulat'ın evin içine bak. Garibanmış Kulat ha. <laughs> Bir de arkadaşlar istediğimiz yerde çete savaşı yapabiliyoruz. Vice'de olduğu gibi. Burada da olduğu gibi. Burada bir çete savaşı yapalım ya. Silahımız olmadığı için ben hile yazacağım. Tamam yazdım. Bakalım şöyle silah şeyleri de değişmiş. Ne yapıyorsunuz lan, sevgili mi oldunuz? Aa, şu dingillerle savaşacağız. Hadi savaşalım. Bir de çete savaşı yapalım ya. O kadar bölge için ben savaşa mı girdim ya? Allah ezildim lan. Tek atacak diye korktum ha. Gebermiyor da ha. Böyle çete savaşları da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu ilk bir dalga an şeydeyim arkadaşlar, atlatayım. Anam geberiyorum, dur. Geberin lan. Tabi C J'in skill'i düşük olduğu için adam vuramıyorum ya. Doğru düzgün vuramıyorum adamları. İkinci dalgadan da kurtulduk. Lan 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 vuramıyorum adamları. Geberin lan. Burası benim bölgem oldu. Burada G T A üçte normalde motor yok ha. Şöyle bir S O M yazalım da. Ulan Rockstar her şeyi yasaklıyorsun ha. Luigi'nin mekanına da bakalım bu arada. Hıyar Luigi'nin mekan... O girebiliyoruz ha içeri. İçini merak ettim. Aynı San Andreas'taki gibi, gibi yer mi? Ha öyleymiş arkadaşlar. Şu kadına bir headshot atalım, çıkalım dışarı. C J tekrar Liberty City'ye döndü arkadaşlar. <laughs> Hikayeyi bilenler anladı. San Andreas'te de olan, bu G T A üçte de olan Salvatore'un mekanında da böyle. Değişiklik olmamış arkadaşlar, aynı. Herhalde görev yok diye biliyorum ya. Şöyle görev, görev falan yapsalar otuz kırk tane oynarız ha. Şurası da herhalde Bully'nin geçtiği harita diye biliyorum arkadaşlar. Devamını çek-, çekmeye karar versem belki bakarım. Şimdilik şu üç bölgeye baktım. Bilinen üç bölge. Çünkü bilindik bölgeler bunlar ya. G T A üç biliniyor, Vice City biliniyor. San Andreas zaten San Andreas'ten böyle geliyoruz işte. Ben sadece bu bölge, üç bölgeye gittim arkadaşlar. Belki bir tane daha bölüm çekebilirsem belki oralara da giderim. Şöyle havadan Liberty City'ye bakalım arkadaşlar. Nasıl gözüküyor? Sip, Tony Cipriani'nin mekanı var la burada. Tony Cipriani reis ne yapıyor? Harbi orayı da gördüm. Burada da San Andreas'te görev yapıyorduk arkadaşlar. San Mark Bistro mu ne? Burada görev yapıyorduk. Basıyorduk burayı. G T A San Andreas'te de yapıyorduk bu görevi. Salvatore'un görevi miydi neydi? Gözükmüyor herhalde şu buralar. Şehrin ana yeri de böyle arkadaşlar. Şöyle bir en tepeye çıkalım. Çıkamadım.
Vallahi arkadaşlar bug gibi bir şey yaptım. Çıktım buranın tep- en tepesine. Burada helikopter var. Helikoptere ihtiyaç yok. Jetpack var bizde. Aa, yıldız şeyi de farklı bu arada, onu fark ettim. Neyse arkadaşlar. Bu modu işte böyle. Çete savaşı yapabiliyorsunuz. Herhalde farklı farklı mekanlar var diye biliyorum. Değişik değişik mekanlar da var arkadaşlar. Bu tür videoları seviyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Hepiniz izlediğiniz için teşekkürler. Şöyle atlasam ne olur acaba? Hayır, gidiyor C J. Vallahi geberdi la.